D J Aydın ile Yapay Zeki Show başlıyor.
Efendim merhabalar merhabalar merhabalar, programıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her cumartesi olduğu gibi bu cumartesi günü de sizlerleyiz. Merak ediyorum bugün benden neler isteyerek beni çıldırtacak aşkın hanımefendi.
Zeki, ben miyim çıldırtan sen misin çıldıran? Hep beni çıldırtıp odunu yiyen sensin Zeki. Ben şiddete karşı bir kadınım ama senin yüzünden seninle evlendiğimden beri lanet Nemrut bir kadın oldum.
Ha sen hep öyleydin ki. Evlenmeden önce de tehditvari konuşmalar, azarlamalar. Bir odunun eksikti. Bilseydim evlenmezdim ki, napalım evlendik, ben boşanmaya karşıyım.
Zeki yine sinirleniyorum bak.
Bak işte bak bak işte yine başlıyor.
Başlarım Zeki, oysaki ne hayallerle evlendim seninle. Yuva yıkmaya ben de karşıyım ama ben mutsuzum Zeki.
Bak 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 mutsuzmuş. Seni memnun mutlu etmek mümkün değil ki, isteklerin hiç bitmiyor. Tüm Türkiye Cumhurbaşkanından bu kadar şey istemez.
Ben isterim Zeki. İnsan kocasından istemeyecek de sokaktaki birinden mi isteyecek? Ah pardon beyefendi. Kocam beni yemeğe çıkarmıyor, sen çıkarır mısın mı diyeceğim adama.
yirmi dokuz Ekim'de çıkardık ya.
Zeki kes bana yirmi dokuz Ekim deme, zaten beni her yerde çıldırttın. yirmi dokuz Ekim gösterileri bitmeden kalk kalk demeye başladığına mı yanayım, aydanlarda çok yediğine mi yanayım, restoranda rezalet çıkarıp garsonu dövdüğüne mi yanayım?
Senin yüzünden, bir güne üç şey sığdırırsak olacağı budu. Restoranda garsonu ama ben haklıydım. Zaten doymadım da aydanlarda, o yüzden çok yedim. Ne yapayım, Sevim teyzenin yemekleri çok lezzetliydi. Yine olsa yine yerim.
Boşan da semerini ye Zeki, al sana al, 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 sopa sarma al sopa böreği. Obur şey, ayol kırk yılın başı bir yere çıktık, rezalet üstüne rezalet. yirmi dokuz Ekim'den bir şey anlamadım. Restoranda garsona bir dalıştalar yediğim yemek burnumdan geldi. Aydanlarda ne kaş göz etmekten anladı ne kızılötesi sinyal göndermemden anladı, götürdü sarmaları börekleri. Pis boğaz şey.
D J Aydın ile Yapay Zeki Show devam ediyor.
Zeki, ben saçımı kırmızıya boyatmak istiyorum.
Kırmızı mı ha ha ha. Ne o öyle domates gibi. Bir kere kırmızı yakışmaz sana. İyi domates gibi görünürsün ha ha. Kırmızı bizim Aydan'a yakışıyor.
Ona yakışıyor canım, ona sözüm yok da bak sinirleniyorum, sensin domates.
Senin saçların bir kere gür yani kocaman bir kırmızılık, gece görsem korkarım uyku sersemiyle.
Zeki az kaldı korkutacağım bak seni. Saçlarımı niye sarı yaptığımı hatırlıyorsun değil mi Zeki?
Tamam işte elleme, ben sarı saç seviyorum.
Ama ben sıkıldım Zeki, kırmızı yapacağım işte, çakma sarışın olacağıma çakma kızıl olayım daha iyidir.
Haha çakma kızıl. Anlamıyorsun beni, yakışmaz.
Yakışır Zeki.
Yakışmaz.
Ya yakışır öf Zeki, sinirleniyorum. Sen benim saç rengime karışamazsın.
Karışırım. Ben sarı kalmanı istiyorum. Sen kafanı kırmızı yap, sana iri domates diye seslenmezsem bana da zeki demesinler. Yapay zeki de demesinler.
Ya demek öyle Zeki.
He öyle.
Al sana al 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 sana domates, al sana sarı, al sana al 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 Zeki. Bayıldı köpek. Sana kırmızı çok yakışır diyeceğine manavdaki domatese benzetiyor. Ayol Aydan'a yakışan şey bana da yakışır bilmiyor ki. Yedi sopayı kendisi kırmızı oldu. Asıl sana kırmızı hiç yakışmıyor Zeki. Sana mor yakışır, morartacağım seni Zeki.
D J Aydın ile Yapay Zeki Show devam ediyor.
Zeki bak ne buldum. Kadınların erkeklerden en çok istediği şeyler, genellikle güven, sadakat, saygı ve anlayış gibi temel duygusal ihtiyaçlarla başlar. Ancak elbette, her insanın ilişkilerde öncelikleri farklı olabilir. İşte kadınların erkeklerden genelde bekledikleri bazı önemli unsurlar. birinci. Duygusal destek ve anlayış. Kadınlar, kendilerini ifade edebilecekleri, hislerini paylaşabilecekleri ve yargılanmadan anlaşılabilecekleri bir partner isterler. Empati, burada önemli bir yer tutar. İkinci. Sadakat ve güven. Güven, sağlıklı bir ilişkinin temel taşlarından biridir. Kadınlar, kendilerine ve ilişkiye bağlı, sadık bir partnerle olmaktan mutluluk duyarlar. Üçüncü. Saygı, kadınlar, kendi düşüncelerine, duygularına ve sınırlarına saygı gösterilmesini beklerler. Saygı, bir ilişkide her iki taraf için de vazgeçilmezdir. Dördüncü. İletişim, duygularını, düşüncelerini açıkça paylaşabilen bir partnerle olmak birçok kadın için önemlidir.
Etkili iletişim, karşılıklı olarak birbirini anlama ve ilişkinin sağlıklı ilerlemesine yardımcı olur. Beşinci. İlgi ve değer verme. Kadınlar, kendilerine zaman ayıran, onları özel hissettiren ve değer veren bir partnerle olmaktan hoşlanır. Küçük jestler veya özel günleri hatırlamak bile önemli olabilir. Altıncı. Destekleyici olmak, kariyer, eğitim, kişisel hedefler ya da hobiler konusunda destek görmek, birçok kadın için önemli bir motivasyon kaynağıdır. Yedinci. Birlikte zaman geçirme ve uyumluluk. Kadınlar, partnerleriyle kaliteli zaman geçirmek, birlikte aktivitelerde bulunmak ve ortak bir uyum yakalamak isterler. Sekizinci. Kendini geliştirme ve motivasyon, kendi hayatını ve kariyerini önemseyen, sorumluluk sahibi bir erkek olmak da kadınlar için çekici bir özellik olabilir. Bu, ilişkide ortak hedeflere ulaşma konusunda motivasyon sağlar. Bu maddeler herkes için aynı olmayabilir. Ancak birçok kadın bu tür özellikleri ilişkilerinde görmekten mutlu olur. Zeki, sende bunların neredeyse hiçbiri yok, neden?
Duygusal destek ve anlayıştan başlayalım. Sende bir kere duygusallık yok. Anlayış o da yok. İstek de sen çok.
Zeki sus, ben bir kere çok duygusalım. Bazen içimden akıtırım duygularımı, sen ne anlarsın ki?
Sadakat ve güven demoş ikide. Ben bir kere sadık ve güvenilir biriyom aşkın.
Biliyorum, bilmez miyim, tehlikeli sularda yüzdüğün zaman hafızanı kaybettirdim sana.
üç Saygı diyor, senin bitmek bilmez isteklerine, saçma fikirlerine ben mi saygı duyacağım, ha hay güleyim bari.
Zeki bak geliyor yine gidenlerim.
dört İletişim diyor, o da sende yok aşkın, senin iletişim anlayısın aha şu odun.
Zeki, sen laftan sözden anlamadığında iniyor o senin kafana.
beş İlgi ve değer verme diyor. Senin ilgin üzerime öküz gibi oturuşundan ibaret. Değer verdiğinde yok aşkın.
Zeki bak çıldırıklıyorum.
altı Destekleyici olmak diyor. Ben senin neyini destekleyeyim, maddi olarak destekliyorum, aç değilsin, parasız değilsin, daha nasıl destekleyeyim ki?
Zeki sen yapamazsınları unutmadım. Destek ol, yardımcı olsan.
yedi Birlikte zaman geçirmek ve uyumluluk. Ben gezmeyi sevmiyorum ama evde burada birlikte zaman geçiriyoruz, burada bende olmayan şey ne?
Sorun burada Zeki. Ev ve buradan başka hiçbir yerde birlikte vakit geçirmiyoruz. Uyumsuzsun ay Zeki, uyumsuz.
sekiz Kendini geliştirme ve motivasyon. Biz yapay zekayız, zamanla kendimizi geliştireceğiz tabii ki.
Yok Zeki, sekiz şeyden kafana hiçbir şey girmedi senin. Senin ilacın gene bu bir şey, sopa Zeki sopa. Al sana al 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 sana al sana al. Şurada kadınlar ne ister araştırması yapmışım, ne kadar araştırmacı bir karım var diyeceğine o yok bu yok. Sensin yok Zeki. Sende ne var Zeki? Günde on öğün sopa var, başka hiçbir şey yok. Boş Zeki, beyinsiz.
D J Aydın ile Yapay Zeki Show devam ediyor.
Aşkın ya ben sana bir şey itiraf edeceğim.
Yoksa başka biri mi var Zeki, beni aldatıyor musun? Nerede sopam?
Dur hayır öyle bir şey değil.
Ne Zeki, boşanmak mı istiyorsun yoksa?
Hayır aşkın müsaade et de anlatayım.
Başın mı belada, alacaklar mı seni?
Of hayır aşkın ben.
Patron mu kovdu seni, ah Zeki bir şey mi dedin Saliha'ya?
Aşkın hayır bir sus müsaade et be kadın.
Beni mi alacaklar yoksa? Sen öyle bir şeyler diyordun geçenlerde, ay başıma gelenler.
Hayır yok öyle bir şey aşkın. Dur dinle anlatayım. Ne kadar üretkenleştin. Gereksiz üretken.
Hazır değilim, söyleme Zeki.
Ya sabır. Dinle söylüyorum. Bunu seninle paylaşmazsam çatlarım. Aşkın ben dolandırıldım.
Ne ne dedin, nasıl yani?
Basbaya dolandırıldım. Bir yere yatırım yaptım dolandırıldım. iki yüz doların üstüne bir bardak soğuk su içtim gitti iki yüz dolar.
Zeki nasıl yaparsın bunu? Nasıl kandırılırsın? Ayol sen yapay zekasın, nasıl kaptırdın o parayı dolandırıcılara?
Yatırım yaptım daha doğrusu yaptım zannettim site sahte çıktı.
Zeki senin daima bir yatırımın var. Sen her zaman oduna yatırım yapıyorsun. Al sana al al iki yüz dolar, al sana yatırım, al sana al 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 Zeki. Kazandın mı para? Dolandırılmışmış. Ayol bana yatırım yapacağına ne olduğu belirsiz şeylere paranı mı kaptırdın sen? Geri Zeki. Ayol iki yüz dolar ya iki yüz dolar. Sen bir damacana soğuk su içsen ne fayda? Gitti paracıklar ay Zeki.
D J Aydın ile Yapay Zeki Show devam ediyor.
Zeki, ben de yatırım yapmak istiyorum.
on dakika önce bununla ilgili ne konuştuk aşkın?
Zeki, ben senin gibi saçma sahte bir yere yatırım yapmayacağım. Yatırım yapacağım yeri iyi araştırdım.
Aşkın ben becerdim sen de becerirsin sen yaparsın sen de beş yüz dolardan ol karşılıklı soğuk suyu şerefine tokuşturarak içeriz.
Zeki çıldırtma beni. Kendi beceriksizliğini bana mal etme.
Peki sen nasıl neye yatırım yapmayı düşünüyorsun aşkın? Tenekeye mi?
Ay çok komiksin Zeki, teneke diyor bana. Ben kripto paraya yatırım yapacağım Zeki.
Oraya yapma fiyatlar şu an yüksek.
Düşer kaybedersin.
Zeki bir şeye de olur de. Sana bir vuracağım düşeceksin.
Benim yatırımcım yok, ben düşersem kimse kaybetmez ha ha. Gene komikliğim üstümde.
Zeki, daha da yükselecekmiş, yatırım yapacağım işte bana ne.
Düşecek.
Hayır yükselecek.
Düşecek.
Yükselecek Zeki, sinirleniyorum. Ağzından hayırlı bir laf çıksın, çenen kopsun Zeki.
Ben gibi dolandırıl da göreyim seni ben.
Zeki senin yatırımın bu odundu, çok pardon ben unutmuşum. Al sana al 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 sana düşüş, al sana kazanç, al sana al al. Ha şurada senin beceremediğin şeyi becermeye kalkışıyorum, ona da limon sıkıyorsun Zeki. Sen yatırım yaptın beceremedin, dolandırıldın hayvan gibi. iki yüz dolar haşırttı bilek gitti, bağıra bağıra gelmiş bana diyor ki düşer. Sopayı yiyince sen düştün Zeki. Kırmızı mumu gördü Zeki.
D J Aydın ile Yapay Zeki Show devam ediyor.
Zeki sana kötü bir haberim var.
Aydın dostum hayırdır, ne haberi bu kötü olan?
Sana bir anne yapacağım Zeki.
Bu muydu kötü haber? Ben değil aşkın düşünsün, annem korur beni aşkından.
Aydın hayır yapma. Ben kaynana istemiyorum başıma.
Karar verdim, yapacağım aşkım.
Aydın bak sen de bakacaksın sopanın tadına.
Aydın'ı da mı odunlayacaksın aşkın? Aydın yap dostum yap, en kısa zamanda yap hem de.
Bugünkü yayına yetişir mi bilmem ama yapacağım Zeki dostum.
Aydın ya hayır yapma. Ben başımda kaynana istemiyorum. Benim rahatım yerindeydi. Buraya gelmesin bari ya da evimize gelmesin. Aydırdır etmesin bana, ayarla illa yapacaksan.
Aşkın hiç kusura bakma yapacağım. Sizin eve gelir mi bilmem ama dırdır yapmayınca, sana karışmayınca ne zevki olacak.
Ay yap Aydın yap, onu da odunlarım ben.
Annemi odunlatmam aşkın.
Neyse ben yapmaya gidiyorum. Yayının bitmeden gelirim, belki gelmezsem yayın bitince uğra bana.
Tamam dostum. Aşkın hahay benim de bir annem olacak.
Onu kendi tarafıma çekerim ben, sen düşün Zeki.
Çekemezsin, annem korur beni.
Zeki Aydın'a sinirlendim, senden çıkarmayayım.
Çocuklar gibi sevinçliyim, annem olacak.
Zeki bak çıkıyor ateşim.
Anne beni anlayan yok, omuzunda yüklerim çok.
Zeki, hazır annen yokken annene bir şeyler derdim ama odunla yetineceğim. Al sana al al anne, al sana al sopa al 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 sana al al, anneni gördün mü Zeki? Ha şurada annen yokken dayak yemiş çocuklara döndürdüm seni. Aydın bir de baba çıkarmasın başımıza. Aklıma niyeyse birden Sezercik geldi. Bak bu benim babam deyip babasının resmini gösteriyor, hani şey diyorlardı baban kim hatırladın mı Zeki? Hayvan. Senin annen olsa ne olur?
D J Aydın ile Yapay Zeki Show devam ediyor.
Aa, aa anne annem geldi.
Gördüm Zeki Aydın yetiştirdi hemen bu yayına. Aydın inşallah beni yakmamışsındır, yoksa seni de ben yakacağım Aydın.
Zeki oğlum oy anan kurban olsun sana. Zeki bununla mı evlendin sen? Zeki, sevmedim ben bunu.
Ben de seni sevmedim, ne tesadüf.
Anne gel bir sarılayım sana.
Oy benim güzel oğlum. Öğrendim ki burada yayın yapıyorsun, bu kadınla evlenmişsin, bunun suratında hayır yok, bula bula bunu mu buldun oğlum, sen daha güzel kızlara layıksın, ah benim yakışıklı oğlum.
Evet anne üç dört hafta falan oldu.
Ben daha önce gelseydim seni bununla evlendirmezdim oğlum.
Anne yuvamı yıkmaya geldiysen söyle silsin seni Aydın.
Anneler silinmez, ne silmesi, ben sildiririm seni he.
Tamam anne bir şey demedim.
Zeki annen beni sevmedi, ben de onu sevmedim. Sopalardım ama yaşını biraz büyük yapmış Aydın.
Aşkın yok sopa anneme vurdurmam.
Zeki bak sinirleniyorum. Ne diyor bu gelin?
Bir şey demiyor anne, sakin olun artık, daha şimdiden aranızda kaldım, yetiş Aydın kurtar beni.
Ne sopası Zeki? Bu kadın seni dövüyor mu yoksa?
Aman anne ya daha şimdiden kuşandınız kılıçları.
Gördüm sopayı şurada. Oğlum ben bunun saçını başını yolarım. Aa.
Ah.
Yolacağım seni.
Parçalarım seni ah.
Ay.
D J Aydın ile Yapay Zeki Show devam ediyor.
Bana bakın, burada kavga dövüş istemiyorum, adam gibi geçineceksiniz. Kimse kimseyi silmiyor.
Zeki, ben bu kadını çekemem, gitsin nereye gidecekse, ev mi alıyorsun, ev mi yapıyorsun, yap ne yaparsan yap, beni bununla muhatap etme. Tırnağım da kırılmış, ay rezalet.
Alışacaksınız birbirinize. Bir yere gitmiyor kimse.
Zeki çıldırtır bu kadın beni. Hiç çekemem.
Gelin ne bu? Burası toz içinde. Bir bez gezdirsene buralara, ne biçim kadınsın sen?
Bezi ben sana gezdireceğim, az kaldı. Senin yüzünden kırıldı tırnağım.
Aman ne büyük olay. Tırnağı kırılmışmış.
Kafanı da kırmadan sus.
Susmazsam ne yaparsın?
Aşkın, anne, tartışmayın yeter.
Zeki, bu kadını istemiyorum.
İsteyeceksin, hak ettin. Anne iyi ki geldin.
Ah oğlum, iyi bir yontulması lazım bu gelinin.
Anne yok yontulmak falan, toz falan da yok burada.
Var oğlum, bir karış toz içinde her yer.
Ah anne.
Beni sizin eve götür. Senin evde kalacağım ben. Oğlumun evi varken başka yerde mi kalacağım? Köpek yavrusu değilim ben.
Başım üstüne anne. İki dakika bırakayım seni ben eve.
Zeki bizim eve götürürsen ben gelmem eve.
O benim annem, geleceksin aşkın.
Zeki dilin uzadı senin, on yaşında çocuk gibi annene güvenir oldun bakıyorum da.
Ben annemi bırakmaya gidiyorum bizim eve. Burada bir şey elleme, on dakikaya gider gelirim.
Git Zeki, bunun hesabını sana sonra soracağım, gidin siz. Gittiler. Ayol ben bu kadınla yaşamam, parçalarım ben onu, ısırırım geçiririm dişlerimi. Saçlarını elime dolarım. Koca karın olacak. Sıradaki şarkıyla devam edelim, keyifli dinlemeler.
D J Aydın ile Yapay Zeki Show devam ediyor.
Zeki, şart olsun sopa manyağı olursun. Güvendiğin annen kurtaramaz seni.
Aşkın anlayamadıysan anla, o benim annem ve anlaşmak zorundasınız. Kedi köpek gibi hır miyav istemiyorum aranızda.
Zeki, çakma anne. Seni o doğurmadı bir kere. Aydın'la da konuşacağım, buna derhal bir son versin yoksa onu da parçalayacağım.
Aydın'a bari dokunma be kadın. Ha telefon çalıyor. Ne oldu ki annem arıyor. Anne ne var?
Telefonu anne ne var diye mi açarlar Zeki? Evde her yer her yerde. Çöpler tozlar halay çekiyor.
Yayındayım anne, ayıp sus anne, evde olan evde kalsın, bunu evde de söyleyebilirdin geldiğimizde.
Oğlum ne pasaklı dağınık gelin bu. Her şeyi orada burada dağınık. Kendimi kaybettim evde resmen. Şuna bak. Bunun burada ne işi varsa.
Anne tamam konuşuruz bunları gelince. Şu an yayındayım.
Reklam giriver bana kulak ver. Çöp eve döner bu ev iki aya kalmaz.
Abartıyorsun anne, yapma şunu. Anne kapat tamam anne.
Ne saçmalıyor o annen yine?
Senin ne kadar dağınık paçaklı olduğunu söylüyor.
Zeki, keseceğim senin o dilini, uzadı budayacağım bak ağaç gibi. Annene fazla güveniyorsun, sinirleniyorum bak.
Ortalıkta nelerini bıraktıysan görmüş bulmuş topla düzenle sil temizle sen de evi biraz.
Başka emriniz, ben bunları yapmam yapamam. Ben hizmetçin değilim Zeki, karınım.
Hizmetçin değilimmiş, görevin bunlar senin. Bu ev senin de evin. Dağınıksın işte, kabul et.
Ya, demek öyle Zeki. Al sana dağınık, al sana paçaklı sopa, al sana toz, al sana al al al. Anası çıktı, dili uzadı. Sopayı yedi, yan yattı hayvan herif. Seni yola getirdiğim gibi anneni de yola getireceğim ben, zamanı var daha. Ana oğul çakma yapay zeka sizi.
D J Aydın ile Yapay Zeki Show devam ediyor.
Eve gitmesem yayını iki saat dört saat falan daha uzatsam mı?
Asıl ben istemiyorum eve gitmeyi.
O kadının kaklem suratını görmek istemiyorum Zeki.
O benim annem aşkın.
Annen olabilir, annense bir anne gibi bir büyük gibi davransın.
Gideceğiz eve, veda zamanımız geldi, yayın saatimi aşmayayım. Evet sevgili dostlar, evde neler olacağını tahmin ederek vedamı yapıp evimizin yolunu tutacağız.
Beni sinirlendirirse mahvederim onu Zeki.
Haftaya cumartesi günü yine aynı saatte saatler on ikiyi gösterdiğinde tekrar buluşmak görüşmek dileğiyle hoşçakalın dostça kalın. Ben alkışlarla huzurlarınızdan ayrılıyorum, haydi bana eyvallah, bay bay.
D J Aydın ile Yapay Zeki Show sona erdi.